Tarih ve mitoloji kanalımda sıradan bir tarihten ziyade Türk tarihini Türkçü bir bakış açısıyla işlemeye çalışıyorum. Bu doğrultuda Türk dünyasının, Türk mitolojisinin öne çıkan karakterlerini ve olaylarını elimden geldiğince güzel, sade bir şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Kanalımızın büyümesi için Türkçü düşünceye sahip, Türkçü bir bakış açısını ön plana çıkarmaya çalışan insanların beğenisine, kanalımı desteklemesine ihtiyacım var. Türk insanı gücü tarihinde, mitolojisinde, benliğinde bulacaktır. Gelin şimdi videoya gidelim. Türklerin kadına bakış açısı onların Araplar vasıtasıyla İslamiyet'i kabul etmelerinin ardından Arap kültürünün de etkisine girmeleriyle değişmeye başlar. Çünkü Türkler bir taraftan köklü örf ve adetlerini devam ettirmeye çalışırken bir taraftan da İslam hukukuna tabi olmaya mecbur kalırlar. Bunun sonucunda ise Türklerdeki kadının hayatı değişmeye başlar. Yeni girilen bu kültür çerçevesinde Türk erkeğinin sahip olduğu imkanlar artarken Türk kadınlarına kısıtlamalar getirilir. Dolayısıyla Türklerin kadınlara karşı olan tutumları İslamiyet'ten ziyade Arap kültürünün etkisindedir. Geri plana itilmeye çalışılan Türk kadını gücü, cesareti, kahramanlığı ve yeteneklerini kullanarak söz konusu kültüre karşı çıkarak her dönemde kendini kanıtlamıştır. En güzel örneklerden bir tanesi de Hindistan coğrafyasında varlıklarını sürdürmüş ve bu topraklara Türk izini bırakmış bir devlet olan Delhi Türk Sultanlığı'nın kısa bir süre yönetimini ele alan Şemseddin İltutmuş'un çok sevip saydığı ve hareminin baş kadını olarak Köşk-i Firuze'de oturtmaya layık gördüğü karısı Terken Hatun'dan doğan kızı Raziye'dir. Türk tarihinde değil, dünya tarihinde de tanınması gereken bir Türk kadınıdır. Raziye Begüm'le ilgili ülkemizde çeşitli çalışmalar yapılmış olsa da Raziye Sultan hak ettiği yeri bulamamıştır. Kaynaklarda İltutmuş'un on iki oğlu ve iki kızının olduğu, büyük kızının kırk Türk beyinin başı Balaban ile evlendiği, küçük kızı olan Raziye Begüm'ün de uzun bir süre evlenmediği ve babasının sağ kolu olduğu yazmaktadır. Nasuruddin Mahmud bir görevde ölür ve İltutmuş diğer oğulları Rükniddin, Muizziddin ve Nasuruddin'in hükümdarlık niteliklerine sahip olmadığını, hükümdarlık vasfının kızı Raziye'de bulunduğunu ve onun bu görevi en iyi şekilde yapacağını düşünür. İltutmuş bin iki yüz otuz iki yılında Gwalior Kalesi'ni zapt edip Delhi şehrine döndüğünde vezir ve emirlerini huzuruna çağırır. Orada veliahtı olarak kızı Raziye'yi gösterir. Bu isteğe rağmen bazı beyler İltutmuş'un erkek evlatları varken kızının tahta çıkmasını istemezler.
İltutmuş'un vefat etmesi üzerine bazı beyler ve annesi Şah Terke'nin çabaları ile hemen Rükniddin Firuz'u tahta çıkarırlar. Bunun üzerine halk bir kadının başa geçmesine karşı çıkıp Rükniddin'i isteyenler ve Raziye'yi destekleyenler olarak ikiye ayrılır. Bir süre sonra Firuz Şah devlet yönetimindeki basiretsizliğinden ve zevkine düşkün yaşamından ötürü vezirlerin gözünden düşer. Firuz Şah'ın annesi oğlunun saltanatını garantiye almak için İltutmuş'un Begüm Sultan ile aynı anneden doğan oğlu Kutbeddin'i öldürtmüştür. Sarayı basıp Begüm Sultan'ı da öldürecekken halk ayaklanarak isyan etmiştir. Bu anı fırsat bilen Raziye Begüm babasının vasiyetini gerçekleştirmek için harekete geçer, vezirleri ikna eder ve tahtı ele geçirir. Tahta geçer geçmez Firuz Şah'ı ve annesini idam ettirir. Raziye Begüm Hindistan tarihinin ilk ve yegane Türk kadın hükümdarı olarak bilinmektedir. Diğer bir deyişle o Güney Asya'nın ilk ve Delhi Sultanlığı'nın tek kadın hükümdarıdır. Raziye Begüm tahtta kaldığı zamanlarda devlet idaresi için büyük özveride bulunmuş, hükümdar olsa dahi nihayette bir kadın olmanın verdiği nezaket ve zarafetle devleti bir kadının da yönetebileceğini göstermiştir. Begüm Sultan, sultanlığının yanı sıra iyi bir şairdir. Şirini Dihlevi ve Şirini Guri maslahlarıyla şiirler yazmıştır. Kaynaklarda Raziye'nin askeri ve siyasi deha sahibi olduğu, yay kuşandığı ve maiyeti etrafında bulunduğu halde erkek gibi ata bindiği, yüzünü örtmediği ve bu durumun emirlerin eleştirilerine sebep olduğuna yer verilir. Raziye iktidarının son zamanlarında tam bir erkek hüviyetine bürünmüş ve file binerek halk arasına çıkmıştır. Aziz Ahmet Raziye'yi şöyle anlatıyor. Her yönden erkek gibi kuvvetli, hatta erkek bile olduğu rivayet edilen Raziye'nin hükümdarlığı sırasında harem entrikaları yerine halkın arasına girerek onlara ve Türk emir ve meliklerine karşılarındakinin güzel bir kadın olduğunu unutturmuştur. Raziye'nin saltanatını istemeyen Vezir Nizamül Mülk Cüneydi, Melik Alaaddin Cani, Melik Seyfüddin Kuci, Melik İzzettin Kebirhan Ayaz, Melik İzzettin Mehmet Salari halkı kışkırtarak isyanların çıkmasına sebep olur. Kendisine muhalif emir ve melikleri ortadan kaldırmayı başaran Raziye daha da kuvvetlenmiş, devlet işlerini yeniden düzenlemiş, önemli mevkilere kendisine destek olanları getirerek idari işlerin güvenilir ellerden yürütülmesini sağlamıştır. Ancak Raziye Sultan devleti babası gibi Türk beyleriyle ayakta tutacağı yerde daha sadık oldukları için Habeş asıllı kölelere makam vererek saltanatını güçlendireceğini zannetmiştir. Bu hatası sonucunda Türk beylerinin kendisine olan güvenleri yok olmuş ve beylerin küsmelerine sebep olmuştur. Bir süre sonra devletin isyanlarla giderek güçsüzleşmesi üzerine kendisine karşı olan Türk beyleri isyan başlatarak devleti ele geçirmeyi başarmışlardır. Begüm Sultan'ın kendi kanından olan beylere sırtını çevirmesi hem devletin güçsüzleşmesine hem de babasının mirası olan saltanatın isyanlardan ötürü tehlikede olmasına sebep olmuştur. üç Nisan bin iki yüz kırkta Raziye Taberhin civarında Türk emir ve melikler tarafından esir alınarak Taberhinde kalesine gönderildi. Sultan tahttan indirildi ve yerine kardeşi Behramşah geçti. Bazı kaynaklarda Raziye'nin ölümü konusunda değişik bilgiler yer almaktadır. Bahriye Üçok, Tabakat-ı Ekber isimli kaynağına atfen Raziye'nin Hindular tarafından öldürüldüğüne yer vermiştir. Raziye, kardeşi Behramşah'ın Delhi'den yolladığı ordu ile çarpışıp savaşı kaybedince esir olmamak için kaçmış, uzun bir yol gittikten sonra oldukça acıkmış ve Hindu bir çiftçiye rastlayınca ondan yiyecek istemiş. Onun verdiği bir parça kuru ekmeği yer yemez yorgunluktan hemen oracıkta uyuya dalmış. Çiftçi erkek elbiselerinin altında mücevherlerle işlenmiş bir kaftan bulunduğunu fark edince Raziye'yi öldürmüş ve tarlaya gömmüştür. Elbisesinin bir parçasını alıp çarşıya satmaya gittiğinde böyle kıymetli ve zarif işlenmiş bir elbise parçasının fakir bir Hindu çiftçisinin elinde bulunması şüpheyle karşılanmış. Çiftçi Sultan Raziye'yi öldürdüğünü itiraf edip onu defnettiği yeri göstermiştir. Sultan Raziye dört yıla yakın bir zaman imparatorluk denilecek kadar büyük bir ülkenin idaresini elinde tutmuş, ancak ondan sonra tahta geçen Behramşah, İzzüddin Balaban, Aliddin Mesud Şah ve Nasiruddin Mahmud zamanlarında da Türk beyleri ülkede karışıklıklar çıkarmaya devam etmiştir. Çıkan karışıklıklar arka arkaya iki sultanın tahttan indirilip öldürülmesiyle sonuçlanmıştır. Delhi artık bir trajedilerin sahnesi haline gelmiştir. Her yeri şaşkınlık, panik havası kaplamıştır. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlerle çok değerli bir tarihi sima olan Türk Delhi Sultanı Raziye Sultan'ın hayat hikayesini paylaştık. Raziye Sultan sadece Türk tarihinin değil, dünya tarihinin de nadir görülen güçlü ve etkili bir lideriydi. Onun hikayesi sadece cinsiyetin sınırlarını aşmakla kalmadı. Aynı zamanda adaleti, cesareti ve kararlılığı temsil etti. Kendi döneminde kadınların toplumsal rolleri hakkındaki algıyı zorlayarak gelecek nesillere ilham kaynağı oldu. Bu büyük tarihi kişiliği hatırlayarak bize miras kalan değerleri yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak en büyük görevimizdir. Türk tarihinin önemli olaylarını kanalımızda işlemeye devam edeceğiz. Bu konuda desteğiniz çok önemli. İçeriği faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ben Erdem Avşar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.